Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün sizlerle postanedeyiz. Bir şeyler yapacağız. Kendime bir şeyler alacağım. Hiçbir şeyim yok bildiğiniz üzere. Sadece bu üstümdeki bir de bunun gibi bir gecelik var. Başka hiçbir şeyim yok. Şimdi kendime bir şeyler alacağım. Bu arada ben de yani belki biliyorsunuzdur bence. Biliyorsunuzdur. Sınırsız hediye modu var. <laughs> O yüzden sınırsız hediye. <laughs> Sınırsız hediye modunda sınırlı hediye olacak değil mi? Bu daha mantıklı. Tıklayalım, bolca tıklayalım. Ve bunlar geldi. Bayağı bir şey geldi. Böyle tatlı bir köpecik geldi. Ama bunu çöpe atmam gerekiyor çünkü almayacağım. Böyle bir kamera geldi. İçinden böyle resimler çıkıyor. Güzel. Ve böyle bir <laughs> klozetli bir şey geldi.
Bana da gelmiş.
Kostüm. Çok güzel. <laughs> Evet, neyse geri koyalım. Böyle bir mektup geldi. Ve böyle bir tane ışık geldi. Bunu asıyorsunuz böyle. Böyle eve asıyorsunuz. Nasıl asılıyor ben bilmiyorum. Evet, şimdi biraz daha bastık. Neler geldi? Böyle boş bir slime kutusu. Ay. Boş bir slime kutusu. Bir tane böyle kalem şeklinde bir karakter. Bir tane yine aynı köpekten. Bir tane böyle gözlük. Ve bir tane böyle şapka geldi. Ama şapkanın saçım şuradan çıkması beni sinir ediyor. O yüzden bu şapkayı almayacağım. Atalım. Basalım. Bakalım ne geliyor. Böyle şeyler geliyor. Böyle bence bu şapka güzel aslında. Böyle bir şapka mont takımı geldi. Bu şapkayı almayı düşünebilirim aslında. Böyle 2019 şeyi geldi. Ne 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 ne. Ama 2019'u bildiğiniz üzere geçtik. 2023'te söyleyemedim. Yine kalem figürü.
Hira, sen bunu atmışsındır ve 2024 yılındayızdır. Zor. <laughs>
Bu kalem figürü söylemiştim galiba. Ve böyle bir bal kabağı figürü geldi. Ele koyunca çok tatlı oluyormuş. Atalım. Çöpe atalım. Evet, bakıyoruz ne geliyor. Bunlar geldi. Bir tane boş kutu dursun bu. Böyle bir kıyafet geldi. Bana yakışmadı. İşte bende olan buydu. Ve böyle şeyler geldi. Anlayacağım tabii. Ya.
Böyle bir kıyafet geldi. Bu erkek kıyafet, denemek bile istemiyorum. Böyle muzlu bir gecelik geldi. Bunu alacağım. Ve böyle Best Friends kalbi geldi.
Ama best
Bunu best kalbi.
kalbine olduğuna emin misin?
Ne kalbi?
Süs.
Bu kalbi alacağım. Evimde güzel durabilir. <laughs> Ama galiba bildiğime göre best kalbi, ama ben onu best kalbi olarak değil süs olarak kullanacağım. Ne kadar mantıklıyım ben. Böyle bir oyuncak geldi. Ama bu oyuncağı almayacağım. Bunu da almak isterdim ama maalesef ki klonlandığı için eve gidince alamayacağım.
Almayacağız.
Eve gidince klonlanıyor ya, sinir oluyorum. Böyle engelli tatlı ama engelli ve bir o kadar da tatlı bir köpeğimiz geldi. Ananaslı bir ışık geldi. Bu ışığı alsam alayım. Böyle kocaman, resmen benim boyum kadar, bakın. Resmen benim boyum kadar bir köpek galiba <laughs> geldi ve bir tane Amerikan futbol topu, bir tane normal futbol topu geldi. Bunları da atalım. Sonra eşyalar almaya başladık. Böyle içi boş.
Sana bir şey diyeyim mi? Kalp de kullanılıyor.
<laughs> Böyle boş bir şey geldi ama bunun içinden çikolatalar çıkıyor, yumurta şeklinde. Böyle şeyler geldi, süsler. Ay, her yere basıyorum. <gasps> Ay bu ne kadar tatlıyım. <laughs> Kendime bunu almayacağım. Evet, böyle hem sosu hem de eti olan bir soğutucu geldi. Atalım bunu da. Ay, o niye koydum? Ay, her şey karıştı birbirine. Bir tane pizzalı bir oyun tableti geldi. Bunu almayacağım. Böyle bir tane pilavlı kıyafet geldi. Bunu alacağım. Bildiğime göre bu pilav. Bu kavurma işi almayacağım. Bu suluğu da alacağım. Bu suluk da güzelmiş. Basalım. Bakalım ne geliyor. Oh my god. Ay, ay gidiyor. Böyle bir tane çocuk kıyafeti geldi. Bunu atacağım. İki tane böyle bardaklı. Bir tane şeyli. Ne yapacağız? Bir tane zarflı. Bir tane çiçekli ve bir tane biber suylu bir kutu geldi. İçinde garip garip şeyler var. Evet, basmaya devam edelim.
Hira Şubat kaç çekiyor? Şubat'tan sonra geliyor.
Mart.
Mart kaç çekiyordu?
Kaç?
Ay, ay ne oldu? Ay bekle.
Ferahladı.
Ay, ayol. Bu video bence kötü oldu ama neyse çekmeye devam ediyorum. Hem şunu çıkartayım hepsini. Öyle söyleyeyim ben size ne gelip geldiğimi.
Ne gelip ne gelmedi.
Hem böyle bir tane mektup çıktı, atalım. Böyle bir tane kıyafet çıktı ama yine bana yakışmadı. Ay, dumanın içinden çıkıyorum. Arada böyle tuz ve karabiber geldi. Bunu alacağım. Bu yine dediğim gibi erkek kıyafeti. Bunu alacağım. Hem ışık veriyor hem de buhar veriyor.
Nasıl
Güzel. Alacağım. Böyle bir şapka geldi. Bu şapkayı almayacağım.
Hira Mart nasıl?
Böyle bir tane kıyafet geldi. Ama bunu almak istemiyorum. Kıyafet dediğim. Böyle bir tane mum geldi ama bu mumu alsam mı? Alacağım galiba. Alayım. Böyle Ritalı.
Hira. Video dursana.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar bu arada Şubat'ın 31'ine kadar
Şubat 28.
ay Şubat diyorum. Mart'ın bir saniye sesimi duymayabilirler. Mart'ın 31'ine kadar arkadaşlar bizi 100 abone yapmanız lazım.
Aynen. Lütfen. Evet, böyle Ritalı bir çorap çıktı ve içinde de pok çıktı.
Ne? Bışkı.
<laughs> Dışkı çıktı.
Ama yeniliyor. Şeker.
Yeniliyor. Ay şeker mi? Ben bunun şeker olduğunu bilmiyorum.
Hira Hanım da biraz daha sessiz konuşursa sesi duyulmayacak videoda.
Evet. Arkadaşlar böyle çok güzel bir yatak çıktı. Ben biliyorsunuz hayvan almayı düşünüyorum. Hayvan yapma. Hayvan aldığımda bu yatağı alabilirim. O yüzden bunu atmayacağım.
Ama yatakta köpek spamın oluyor.
Wow.
O köpeğin kim olduğunu King sevenler bilir.
Hemen. Böyle zikıllı bir tane şey çıktı sandalye. Hemen Zikıl'ı da getirelim. Evet arkadaşlar, Zikıl'a ısrar ettim geldi. Anam don. Aa! Zikıl'a ısrar ettim geldi. Değil mi Zikıl'cım?
Evet arkadaşlar geldim.
Nasıl konuşayım? Evet, sandalyesi de burada. İstersen sandalyeni alıp gidebilirsin.
O sandalye kim mi götürdün beni?
Evet. <laughs>
Gelme.
Hadi git.
Hira çıkışa gel. Çıkışa gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar Zikıl nasıl seslendirdim tahmin edin.
Geldim, ne oldu?
Hani bu Simple Dimple var ya, onu borusu.
Boru olan. Ha ne oldu? Geldim çıkışa.
Gerizekalı.
Allah sen! Neyse devam edelim biz. Böyle bir şey geldi. Daha demin zaten bunu kafama taktım. Ama bu çok güzel. İyi. Kanka yeter. Videoda hep bir şey çıktı.
Bir saniye.
Evet, basmaya devam edelim.
Merhaba.
Miray.
Sesim güzel geliyor mu?
Sesini kendi işine çek kanka.
Merhaba.
<laughs>
Sen de denesene.
Kulağımı ettim.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar sağır oldu.
Ben videoyu saldım gidiyorum. Evet, böyle bir çanta çıktı. Bu çantayı da atayım.
Arkadaşlar daha demin kulağımız sağır oldu.
2023'e giriş şeyi. Yeah.
Oo, gün geçti bile.
Ve böyle bir gelinlik. Hadi evlenelim. Ne. Bana hiç yakışmadı.
Gece ışık olmuş da.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ağlayacağım. Kanalımıza abone olmuyorsunuz. Hira ağlamakta haklı değil miyiz?
Haklıyız. Ve benim tepki. Profilimi böyle bir şey koysaydı. <laughs> Şaka yaptım. Aa, gidiyor.
Arkadaşlar profillerimizi değiştirebiliriz. Yani belki değiştirebiliriz.
Arkadaşlar diğer kutudan ne çıktığını gördünüz. Buradan çiçek, yüzük ve çaklı.
Lütfen.
Genellikle şöyle yaparlar. Böyle çiçeği yere koyarlar. Çikolatayla yüzük ele böyle eğilirler.
Çiçek niye yerde pardon?
Ne bileyim böyle yapıyorlar. Evet, bunları yiyelim. Zikıl çikolata ister misin? Zikıl gitmiş herhalde.
İsterim.
Ben yerim. Bağırma! Arkadaşlar video çok uzadı ve ben bu kadar eşya aldım. Yeter bence.
Uzadı mı? Çok mu uzadı?
11 dakika oldu.
Lan kız Kübra Nisa 20 dakikalık video atıyor ya.
Ay ne diyor?
26 dakikalık.
Evet arkadaşlar burada bence kapatalım.
Hayır!
Kapatalım. Kanka kapa. Evet bundan sonra kapatıyoruz. Miray. Silemiyor muyum ben onları? 100 yıl boyunca basmaya devam et. Evet böyle tontik bir elma ve kaktüslü ışık. Şimdi bunun videomuzu kapatıyorum. Ne yapıyorsun ya?
Evet. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sorry, videoyu durdurdum. Şimdi kapatıyorum.
Videoyu durdurduktan sonra da kapatabilirim.
Biliyorum. Evet, dediğim gibi like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın. Onların kellesini alırım.
Ne diyorum ben? Unutmayın. Görüşürüz.